Esselamu Aleyküm kıymetli öğrencilerim, değerli velilerimiz. İlgiyle ve heyecanla beklemiş olduğumuz liselere giriş sınavına artık son bir hafta kaldı. 20 Haziran'da bu büyük heyecanı yaşayıp başarılı olmaya çalışacağız. Bizler de sizlere bu video vesilesiyle bir takım hususları hatırlatmış olacağız. Böylelikle sizlerin daha başarılı ve daha hazırlıklı bir şekilde sınavda istediğiniz başarıyı yakalamanıza vesile olmaya çalışacağız. Birkaç bölümden oluşuyor uyarılarımız ve çeşitli hatırlatmalarımız. Videomuzun başlığı da zaten budur. Liselere giriş sınavı, sınav öncesi dikkat edilecek hususlar, sınav esnasında dikkat edilecek hususlar, velilerimizin dikkat edeceği hususlar ve sınavda yapılmaması gereken bir takım hal ve hareketlerden bahsedeceğiz. Birinci bölüm genel bilgiler ve sağlık tedbirleri kıymetli arkadaşlar. Biliyorsunuz bu sınavın birçok kuralına koronavirüs hastalığı, pandemi dediğimiz bu salgın etkili oldu. Birçok kural bu salgının zararlarından en az şekilde etkilenme amacıyla getirildi. Bütün dünyayı etkileyen bu salgının zararlarından en az etkilenmek amacıyla Sağlık Bakanlığı'nın, Bilim Kurulu'nun önerdiği ve Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından da uygulanması öngörülen bir takım sağlık ve hijyen tedbirleri başta olmak üzere sınavla ilgili hususları hatırlatmaya başlayalım. Liselere giriş sınavımız 20 Haziran 2020'de saat 9.30'da başlayacak ve 12.50'de sona erecek. Arkadaşlar, sınava gireceğiniz bina, salon ve sıra numarası bilgileriniz e-okul sistemine bugün itibariyle girildi. Hepiniz sistemden kontrol ederek yerinizi öğrenebilirsiniz. Kendi okulumuzdan örnekle söylemek gerekirse korona tedbirleri dolayısıyla bu sefer ilçe merkezine değil tarım işletmesi okulumuzda sınava gireceğiz. Bizler sosyal mesafe ayarlamalarını yaparak salonumuzu belirledik ve bu salonda sınava gireceksiniz. Diğer okullarda ise daha fazla sınıfta sınav yapılan okullarda buna göre salon numarası ve salonda sıra numarası bulunuyor. Sistemde bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sınavda mutlaka kimliğin yanında olması lazım. Kimliksiz gelmeyelim. Sınav belgen yine e-okul sisteminde bizler sınav belgelerinizi oluşturacağız. Yani gidip kırtasiyeden herhangi bir yerden sınav belgesi temin etmenize gerek yok.
Bizler sınav belgeni sıranın üstüne koyacağız. Geldiğinde hazır olacak. Yine en geç 9'da okulda olman lazım. Çünkü 9.30'da sınav var. Gerekli hazırlıklar ve sınava giriş için 9'da okulda olmanız gerekiyor. Yine tarım işletmesi okulumuz, TİGEM Ortaokulumuzun öğrencilerinin merak ettiği bir husus var. Sınava nasıl ulaşacağız? Bizim iki seçeneğimiz var. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün vereceği bilgiye göre hareket edeceğiz. Ya okula geldiğimiz servislerimizle geleceğiz. Şayet servislerle ilgili bir gelişme olmazsa velilerimizin imkanlarıyla gelmiş olacaksınız. Özel araçlarınızla geleceksiniz. Sosyal mesafeye dikkat etmek şartıyla. Yine bir başka husus, okul içinde, bahçesinde ve sınıfta gerek sınav öncesinde gerekçe çıkışta sosyal mesafeye dikkat edelim. Birbirimizden 1 metre uzak kalmaya gayret edelim. Bu çok önemli bir kural. Telefon, cüzdan, anahtar, kolye, küpe gibi hiçbir takı, zincir, benzeri hiçbir şey yanınızda olmayacak. Kesinlikle yanınızda olmayacak. Bu şekilde sınava giremiyorsunuz. Sınavda bu sefer sınav kalemi kendi yanınızda olacak. Kaleminiz, kurşun kaleminiz, silginiz, kalem tıraşınız ve ambalajı çıkarılmış, markası çıkarılmış pet şişe suyunuz yanınızda olsun. Sınav sırasında kalem, silgi birbirinize alıp vermeyeceksiniz. Sebep de şu, yine bahsettiğimiz koronavirüs tedbirleri çerçevesinde kimse kişisel eşyasını başkasıyla paylaşmayacak. Önemli bir bilgi daha. Ateş, öksürük, burun akıntısı ve solunum güçlüğü şikayetin varsa bunlar neyin göstergesiydi? Koronavirüs yani Covid-19'un belirtileri. Covid-19 testi pozitif çıkan varsa veyahut son 14 gün içerisinde Covid vakası olan yerde teması olan varsa okul girişinde görevlilere bilgi vermesi gerekiyor. Bu konuda hiçbir çekinceniz olmasın, bilgi verin. Çünkü bu konu çok önemli. Maske konusu, okula geldiğinde maskeyle gelmeye dikkat edin. Maskeniz yoksa bile bizler okullar olarak bu konuda hazırlıklı olacağız. Maskelerimiz olacaktır. Okula geldiğinde bunu öğretmenden temin edebilirsin. Sınav salonuna kadar girdin. Masken var. Örnek kullanım babında gösteriyorum arkadaşlar. Maskelerimizi lastiklerinden tutarak ağzımıza ve yüzümüzü kapatacağız. Ve sınava girdin, maskeni çıkartmak istiyorsun. Öğretmenin izin alırsın. Yine lastiklerinden tutarak maskeni çıkarır, koyarsın. Maskeni değiştirmek istersen yine öğretmeninden maske değişimini isteyebilirsin. Yine demiştik en geç 9'da okulda olacağız. 9.30'da Soru çözmeye başlayacağız. İlk oturum sözel, 50 soru 75 dakika. 9.30'da başlayacak, 10.45'te sona erecek. 45 dakika dinlenme olacak. Oturum olarak ikinci oturum sayısal oturum, 40 soru 80 dakika, 11.30'da başlayacak ve 12.45'te sınavımız bitmiş olacak. Yine sınav saatini beklerken okul bahçesinde sosyal mesafeye dikkatli bir şekilde bekliyoruz. Okul bahçemize velilerimizi alamıyoruz. Yine sağlık tedbirleri açısından. Sosyal mesafe kuralı gereği her öğrencimizden, aileden bir kişinin ona refakat etmesi yeterli olacaktır. Sınav bittikten sonra soru kitapçıkları 22 Haziran Pazartesi günü isteyen öğrencilerimize verilecektir. Peki bütün bu kuralları, bütün bu tedbirleri aldıktan sonra sınava girdik. Peki sınavda nelere dikkat edeceğiz? Burası da çok önemli. 1. Stres yapma, kendinden emin ol. Stres ve aşırı heyecan bildiklerini de unutturur. Sakin ve kendinden emin ol. Soruları böyle daha rahat çözersin. 2. Zamanını iyi kullan. Zaman çok önemli. Sınavda dikkat edilmesi gerekenlerin başında zamanı iyi kullanmak geliyor. Kolay soruları çözmek daha az zaman alacağı için kalan zamanda tekrar zor sorulara dönebilirsiniz. Cevabını bildiğiniz sorudan başlayın. En iyi bildiğiniz sorudan başlayın. Kodlamalara dikkat edin arkadaşlar. Birçok sınavda, deneme sınavlarında o da görüyoruz. Öğrencinin en çok zorlandığı şeylerden biri optik formlara kodlama yapma konusu. Birçok şey bundan heba oluyor. Çünkü optik okuyuculara kağıtlar konulduğu zaman düzgün kodlanmamış hiçbir seçeneği makine sisteme dahil etmiyor. Böylece doğru çözdüğünüz bir soruyu bile işaretleme hatası yüzünden yanlış veya boş olarak değerlendirebiliyor. Bu da emeğinizin heba olması demektir. Öğrenciler bunu çok dikkatli bir şekilde incelemesi lazım. Size bir yanlış kodlama örneği gösterelim. Bakın burada tükenmez kalemle, mavi tükenmez, siyah tükenmez kalemle, kırmızı kalemlerle işaretleme yanlış. Çarpı atmak, tik atmak, ortasını nokta şekilde yapmak, yıldız, artı, tırnak işareti gibi hiçbir kodlama doğru değil. Bir de dışarı taşırmayacaksın. Kutucuğun içerisini doğru işaretleyeceksin. Şimdi de doğru bir kodlama örneğini görelim. Bakın ne kadar güzel. Numaralarını yazmış, kodlamış. Öğrenci numaraları 5 haneli değildir belki. 1, 2 hanelidir. Başlarına yani sollarına 0, 0, 0 koyup bir öğrencinin diyelim öğrenci numarası 20'dir. 0, 0, 20 olarak gösterirsiniz burada. Kitapçık türünü işaretleyeceksiniz. Kurum kodunu işaretleyeceksiniz. İsminizin ve soy isminizin arasına bir boşluk bırakacaksınız. Ve isminizin her harfine denk gelen kutucuğunu işaretleyerek böylece sınav optik formunuzu yapacaksınız.
Ve soruları da aynı kutuları bu şekilde doldurarak cevaplayacaksınız. Peki sınavda bir faktör de öğrencinin bilmediği sorular üzerinde. 3 yanlış bir doğruyu götüreceğinden öğrenci bilmediği soru işaretlememeli. Böylece doğru cevaplarından gelen puanların kaybolmasını engellemiş olur. Risk budur diye bir arkadaşımız optik formu birazcık eğlenceli ama yanlış bir şekilde değerlendirmiş. Biliyorsunuz sözel ve sayısal sınavların arasında küçük bir istirahat zamanımız olacak, 45 dakikalık. Bu zamanda güzel bir şekilde dinlenelim. Sürekli aynı şekilde monoton kalmayalım. Oturuşumuzu değiştirelim. Yine iki sınav arasında verilen süre içerisinde sınavda çıkan soruları tartışmayı bırak, hava alalım, rahatlayalım, bir şeyler atıştıralım, ihtiyaçlarımızı giderelim. Bu şekil sizin için daha faydalı olacaktır. Sınava ve sorulara karşı ön yargılı olmayacağız. Ne demek ön yargı? Bu zaten zordur, yapamam. Şu branş zordur, yapamam. Şunlar zordur, yapamam. Biliyorsunuz soru dağılımları bellidir. Hangi branştan kaç soru olacağı ve soru tipleri bellidir. Özellikle bu sınavda 2020 sınavında uzaktan eğitime başladığımız anda itibaren müfredatta yer alan konular değil, ilk dönem işlenen konular sınav konusu olduğu için bu sizin ön yargılarınızdan kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Bir de dikkat etmemiz gereken 3. bölüm bilgileri var. Bunlar çok önemli. Sınavınızı geçersiz sayacak bazı durumlar var. Aman ha, dikkat edin, yazıktır. Sınavınızı geçersiz saydırmayın. Kopya çekilmesini zaten ne bir yazılıda ne herhangi bir şeyde hiçbir şekilde tasvip etmiyoruz. Kul hakkıdır. Herhangi bir öğrenciden ya da dokümandan kopya çektiğini, kopya verdiğini sınav görevliler tespit ederse hem kopya çeken hem de bu kopyayı veren öğrencinin sınavı iptal edilir. Bu hem gurur kırıcı bir hareket hem de emeğinizi mahveder. Cevap kağıdının okunmasını engelleyecek gereksiz karalamalardan dolayı optik okuyucunun o kağıdı okumaması sizin sınavınızı komple geçersiz sayabilir. Geçerli kimlik belgesinin ibraz edilmemesi. Evet, sınav giriş kağıtlarını istemiyoruz ama mutlaka nüfus kağıtlarınız resim olması şart değil arkadaşlar. Yaşınızdan dolayı fotoğraf konulmamış olabilir. Bu nedenle resimli veya resimsiz kimlik cüzdanlarınızı, yani bizim nüfus cüzdanı ya da yeni kimlik kartı dediğimiz bu kimliklerimizi mutlaka ibraz edelim. Başka bir öğrencinin sınav evrakının kullanılması. Bu kazara olabilir. Sınav görevlisinin dalgınlığından olabilir. Öğrencinin dalgınlığından olabilir. Bunu sınav esnasında fark ederseniz de mutlaka sınav görevlisine, salon görevlisi olan öğretmenlerimize haber edelim.
Düzelmesini sağlayalım. Bunu düzeltmeden sınavdan çıkarsanız sınavınız iptal edilir. Bu kazara olan bir şey genelde. Bir de kasıtlı olarak başkasının yerine sınava girmek zaten suçtur. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bir önemli husus daha, öğrencinin sınav evrakına zarar vermesi durumunda Milli Eğitim Bakanlığı Merkezi Sınav Sistem Sınav Yönergesinde belirtilen sınav kuralları ihlal edildiği için sınav görevlilerinin ve yetkililerinin tuttuğu bir tutanakla öğrencinin sınavı geçersiz sayılır. Yani kesinlikle kızdınız, sınavınız güzel geçmedi, bir anlık bir öfke geldi. Kesinlikle ve kesinlikle sınav evraklarına zarar vermeyin. Peki öğrencilerimiz için gerekli şartları söyledik. Velilerimiz nelere dikkat etmeli? Çünkü onlar sınav esnasında çocuklarına refakat edecekler binaya getirirken. Bir, mutlaka maske takınız ve maskenizi çıkarmayınız. Okulda size gösterilen yerde bekleyeceksiniz çünkü. 2. Sosyal mesafeye en az 1 metre veyahut 3-4 adım kuralına dikkat ediniz. Bir başka husus, okul bahçesine girmeyin. Öğrencinizi yığılma oluşturmuyor şekilde kapıda uzakta uğurlayın. Dediğim gibi servis getirirse uzakta olanları birçok veli gelmemiş olacak ama arabayla getirdiğin zaman, yani kendi imkanlarınızla getirdiğiniz zaman lütfen sosyal mesafe ve sağlık kurallarını riayet edelim. Bütün okullarımız dezenfekte edildi. Sınavdan önce yine gerekli temizlik çalışmaları, tedbirler alınacaktır zaten. Bundan emin olun çocuklarımız için. Öğrenciler sınav tamamlanana kadar dışarı çıkarılmayacak. Bu nedenle sınavın bitişine yakın bir saate kadar uygun bir yerde beklemeniz tercih edilir. Bu zaten size söylenecektir. Tüm bunları, sınav kurallarının hemen hemen hepsini hem başarınız için, özellikle bu dönem, bu sıkıntılı dönemde de sağlığınızı önemsediğimiz için bu kurallardan bahsediyoruz. Lütfen aldığımız önlemlere uyalım arkadaşlar. Bütün bu hususlar ışığında hepinize başarılı bir sınav diliyoruz. İstediğiniz, hayal ettiğiniz okullara yerleşmenizi temenni ediyoruz. Ama bu sınav hayatta gireceğiniz ilk sınav değil, son sınav da değil. Bundan sonra her süreçte benzer sınavlardan geçeceksiniz. Ümidinizi, şevkinizi, azminizi asla kaybetmeyin. Sınavda başarılı olmak amaçtır ama yine de herhangi bir olumsuzluk sonucunda hayata olan bakışınızı ve muhabbetinizi asla kaybetmeyin. Sağlık tedbirlerine uyun. Sınavla ilgili çalışacağınız daha bir hafta var. Son çalışmalarınızı, son tekrarlarınızı, son soru çözümlerinizi de yapalım. Sınava en iyi şekilde hazırlanalım. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.